Her ölüm erkendir, bu çok erken paylaş WhatsApp, Twitter, Facebook, LinkedIn, copy URL büyük bir vatansever olduğunu düşündüğüm ve ne yazık ki yüz yüze tanışma şans ve onuruna hiç sahip olamadığım bir program yapma konusunda bir türlü bir tarih belirleyemediğimiz büyük vatansever, örnek sanatçı Volkan Konak'ı sahnede, konser sırasında geçirdiği bir kalp krizi nedeniyle kaybetmişiz. Çok üzüldüm. Türkiye'nin bu badireyi atlattığını, yeniden güzel Türkiye'ye dönmeye başladığını göremeden gitti. Bir eksiyiz artık ama çok önemli bir eksik. Karadeniz'in bu yiğit evladını saygı ve sevgi ile uğurluyoruz. Ve galiba artık vatanseverlerin bir görevi daha var. Sağlıklarına dikkat etmek, sağlıklı olmak. Galiba sağlığını korumak da artık devrimci bir eylem. Nur içinde yat vatansever adam. FETÖ işine bu kadar mı benzer? İBB'ye yönelik operasyonlar başladığında tam da FETÖ taktikleri diye yazdım, söyledim. Her geçen gün biraz daha haklı çıkıyoruz. Olaylar tam da FETÖ işi gibi ilerliyor. Önce bir siyasetçi bir kılçık atıyor. O dönemde Abdullah Gül atmıştı kılçığı, 2007 yılında bunun arkası gelecek demişti. O zaman şimdiki gibi bir sosyal medya yoktu ama bu iş için kullanılan aparat gazeteciler ve sağa sola yerleştirilmiş troller vardı. Onlar gaza basmış ve sonradan kumpas olduğu anlaşılan davalar dönemi başlamıştı. İddianameler emniyette yazılıyor, savcılıkta devreye sokuluyor, insanlar toplanıp hapse atılıyordu. Şimdi hapiste olan dönemin istihbarat müdürü, havalimanında zamanın en yetkili ismine rapor veriyor, dosya sunuyordu. Bugün de siyasetin ve trollerin tutumu aynı, sistem aynı işliyor. Ve İBB Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat'a yapılanlar da FETÖ dönemini anımsatıyor. Mahir Polat aslında klasik bir CHP'li profili değil, sanat tarihi eğitiminin ardından vakıf uzmanı olarak Vakıflar Genel Müdürlüğü bünyesinde çalışmış bir isim. Dinsel kültürel miras üzerine doktorasını sürdürüyor ve Ecdad Yadigarı denilen eserlerin ayağa kaldırılması konusunda gerek vakıflar bünyesinde, gerek belediyede önemli işlere imza atan, derinlikli bir entelektüel. Hatta ne yalan söyleyeyim, bir sol entelektüelden ziyade bir sağ entelektüel gibi görünüyor. 2019 yılına kadar da zaten belediyede değil, vakıflarda ve üniversitede görevli. Hani AKP'de görev alsa şaşırmazsınız. Ancak ilkeleri ve muhtemelen vicdanı onu CHP'ye getirmiş ve İmamoğlu ile birlikte çalışmış. Mahir Polat da belediyede İmamoğlu ile çalışan pek çokları gibi bir operasyonla gözaltına alınıp tutuklandı ve hakkındaki suçlamaların ne olduğunu tam olarak bilmiyor bile.
Bilinen kadarı ise tutuklu olmaz, ını pek de açıklamıyor. Ancak tutuklu, üstelik de genç sayılabilecek yaşında kendisine musallat olmuş sayısız sağlık sorununa rağmen, kalbinde çeşitli sorunlar var. Daha önce 6 stent takılmış, yüksek tansiyon sorunu var, kolesterol sorunu var, tiroid kanseri sorunu var. Tedavisini yeni tamamlamış, kontrol altında olması gerek, kalbinde tıkalı damarlar var ve hepsinin üzerine bir de klostrofobisi var. Hal bu olduğu halde tutuklu. Bu da bana aynı FETÖ dönemini hatırlatıyor. Mesela Kuddusi Okkır'ı Ergenekon'un kasası olduğu iddiası ile tutuklanan ve Ergenekon'u finanse eden iş adamı olarak lanse edilen Kuddusi Okkır'ı. Cezaevinde farklı kanser türlerinin doğru düzgün tedavi edilememesi nedeniyle hayatını kaybetmiş ve Ergenekon'un kasası olduğu iddia edilen adamın cenazesini parası olmadığı için belediye kaldırmıştı. Keza bir başka Ergenekon tutuklusu, eski MİT mensubu KK, kalp hastası olduğu biline biline tıkıldığı cezaevinde kalp yetmezliğinden hayatını kaybetmişti. AKP eski ortağı olan bu örgütle bağlantısı kalmadığını söylüyor ve örgütü sözde lanetliyor ama o örgütün tüm yöntemlerini hala uygulamakta hiçbir beis görmüyor. Sanki AKP'de birileri FETÖ ölmedi, içimizde yaşıyor demeye çalışıyor. Şu dosyaları bize bir anlatın. İBB ve ABB'de, yani İstanbul ve Ankara belediyelerinde AKP dönemine ait yüzlerce yolsuzluk iddiası içeren dosyaya AKP'li bakanlıklar tarafından el koyulduğu, suç duyularına ilişkin hiçbir işlem yapılmadığı, bazılarında ise soruşturma ve yargılama izni bile verilmediği bilinen bir gerçek. Daha doğrusu çok gündeme gelen bir mesele. Bunlardan bazılarını biliyoruz. Mesela İstanbul'da bir park inşaatında yaklaşık 16 milyon TL'lik bir yolsuzlukla ilgili suç duyurusunda bakanlık soruşturma izni vermiyor. Ancak bu bir tanesi, böyle çok daha fazla dosya ve çok daha büyük miktarlar söz konusu. Merak ettiğim şu, bu dosyaların içerikleri ve dökümleri söz konusu belediyelerde mevcuttur. Bunları çıkıp kalem kalem, dosya dosya niye anlatmazlar? İktidarın hangi yolsuzluklarının soruşturulmasını engellediğini millete niye net bir şekilde izah etmezler? Kimse buna cesaret edemiyorsa bana yollasınlar. Hiç çekinmem, yazarım. Bu kadar stadyum niye? Şimdi de Karagümrük'e büyükçe bir stat yapılacakmış. Stadyumlar yapıldıkça benim içim sızlıyor. AKP, Anadolu'nun her kentine, hatta bazı ilçelerine dev statlar yapıyor. Her biri 30, 40, 50 bin kişilik statlar. Bu statlarda senede 20 kadar maç oynanıyor. Yani 2 haftada bir maç.